Hayatımda hiç kimsenin ölmesine bu kadar itiraz etmedim. Öldüreceksen öldür. Ama bırak adam bir lafını bitirsin.
Bekleyeyim, bir de birbirimize mi düşürseydi bizi? Senin ismini söyleseydi ben ne yapacaktım? Seni mi vuracaktım?
Senin ismini verseydi ben seni vururdum.
Ben seni vurmamak için tekmeyi sandalyeye vurdum.
Heh.
Ya abi belki başka birini söyleyecekti.
Kimi? Beni mi Erhan?
Olan olmuş arkadaşlar. İpi birbirinizin boynuna geçirip durmayın. Ben hepinize güveniyorum.
Özel konuşabilir miyiz?
Özeli geneli yok Hakan. Ne konuşacaksan konuş.
Yapılan yanlıştı. Nedeni ne olursa olsun Tamer'i öldürme hakkınız yoktu. Eğer boynuna ilmik geçirmek gerekiyor idiyse yollardınız sahibine, gereğini yapardı.
Göndermesine gönderirdik de Hakan. Hangi sahibine gönderecektik?
O ne demek?
Bana ihanet eden devletine ihanet etmedi mi zannediyorsun Hakan?
Buna dair deliliniz var mı?
Delili mahkeme arar. Burası adliye mi? Herifi suçüstü yakalamışım. Bir de avukat mı çağıracaktım?
Mesele bu adamın kime çalıştığını öğrenmekti değil mi? Düşmanınızı öğrendiniz mi?
Kim bu infazın peşine düşerse düşman o.
Ben düştüm. Ben miyim düşman?
Ben lafımı söyledim.
ABDULHEY, bu yanına kalmaz senin.
Tehdit mi ediyorsun?
Beni dinleyecek misiniz yoksa hepiniz birbirinizi mi öldüreceksiniz? Tamer, Ali askeri alanlara bizi sattı. Sadece bizi değil, kendi istihbarat servisini de sattı. İhanetin mazereti olmaz. Her ne kadar Abdülhey'in yaptığını tasvip etmiyorsam da, çünkü acele etmiştir. Ama belki de aramızda doğacak fitnenin önüne geçmiştir. O yüzden yaptığını doğru kabul ediyorum. Biz bir mücadeleye girdik. Bu mücadele zor bir mücadele. Bu mücadelede zaman zaman hepimiz hata yapacağız. Hatamız ihanet olmadıkça, ihanete sebep vermedikçe ve yol açmadıkça benim nezdimde mazurdur. Buna itirazı olan varsa kapı orada. Çekip gitsin.
Kusura bakmayın. Ben yokum.
Yolun açık olsun. Başka?